Merhaba arkadaşlar, bugün ilk defa Brawl Stars oynuyoruz. Adımı ekledim. Savaş buraya işte dokunuyoruz. Ama biz daha önceden deneyişinde yapamadığım için şu an böyle başlıyoruz. Kupa lazım bana. Of. Bakın ben şu robot olmak isterdim. O karakteri almak çok istiyorum. O karakter ben çok rahat oynuyorum. Eskiden ilk oynayışım da bu tablette. Ay koku geliyor. Ayı git. Yanındaki kişi de bir of. Ya of, yanındaki kişi de onu bana saldırdı. Dördüncü kişi sırada. 6 kupa kazandım. Kupam. Bunda neler var? İlk şunları kazanacakmış. Ücretsiz. Neyse. Arkadaşlar şu an buna mı tıklamamı istiyor? Alıyorum. Aldım. Hı? Arkadaşlar bu ne? Yeni karakter mi? Zaten bende bu vardı. Ha, bunu arttıracağım. İyi. Biz hemen başlıyoruz oyuna. Karakterimin adı Melis. Başlıyoruz. Ay, burası çöl gibi bir alanmış.
Arkadaşlar bu karakteri nasıl öldüreceğim ben? Hayır. Sebebini ben aldım. Hayır. Canım gitti. Birazcık benim canım artması lazım. Ondan sonra savaşırım. Beni öldürdü. Altı kupa. İyi. Oynuyorum. Ama şöyle bir sıkıntı daha var. Ben yeni şeyi nasıl alacağım? Neyse bari şeyimiz var. Neyimiz de o. Kimse gelecek mi yanıma? Gel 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 git git git. Git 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 git. Git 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 git. Aha. 5'teydi şimdi. Kaç oldu? İkinci mi? 7. ölen kişi. Ay. 7. Değil. 7 kişiydi. Ne anlamını anlamadım ben ya. 3. Üçüncü ölen kişi. 7. oldu. Çıkış yap. Şuna bakacağım. Hop. Yeni karakterim var. Ay. Şeyden çıktım. Ben taşıyı bir deneyeceğim. Açıl. Ana. Oo, buna tıklıyoruz. Yeni bir şey geldi. Aldım. Haydi.
Yeni karakterimiz Nita, Haydi. Oynayacağım. Yeni bir. Uuu, Haydi. Ender aldım. Bir şey diyeceğim. Bir tane daha vermemişim. Al. Şuradan şöyle çıkayım. Evet. Burada ne yapacağım? Buraya niye beni attın? Of. Dükkana gidiyorum evet. Ha, ücretsizmiş. Onu alacakmışım. Bunu ne yapacağım? Neyse biz bunu denemeyeceğim ben bunu ya. Bir dakika, ben hemen çıkayım. Ha, evet arkadaşlar. Şimdi şu yeni karakterimizi deneyelim. Oynuyorum bu karakteri ben. Oyuncular. Arkadaşlar. Beni nasıl öldürdü o kadar canlı? Nasıl yani? Bir kupa. Yani ilk ölen kişiyim demek. Ben hiç savaşmayacağım acaba ne olacak? Hiç savaşmayınca bana bir şey saldıracaklar mı? En son gücüme kadar saldıracağım. Oo, gücüm azaldı. Ya.
Benim Seyitliğim. Ya şunu öldürmek zorunda mıyım? Bana hı? Hayır. Kim? Oradan beni nasıl öldürdün? 3 kupa. Neyse. Ona tıklıyoruz. Ne alıyorum? Bunu. Hop. Benim buradan çıkıyorum ben hemen. Yeni karakterime 100 alt kupa daha lazım. Neyse ben karakterlerimi arttıracağım gözüm. Çok güçsüz bir karakter. Buradan olmayacak. Nereden alıyordu karakter? Tamam. Bunu çok yüksek yaptık. Oyna. Arkadaşlar biraz amacım şu saldıran karakteri almak. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Gelin, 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 gelin. Aa, öldüm ya. İlk ölen kişi mi oldu? İlk ölen kişi. Neyse bir kupam var sonuçta. Arkadaşlar Brawl Stars ne kadar zormuş. Allah gelme. Gelme. Nasıl ikimizi de öldürdü. Hala yüzüm.
12 dakika oldu. Maçın başlamasına 1. Buradan gaz çıkacak birazdan. Hadi, ha full oldu. Gazdan kurtulmak istiyorum da. Nasıl? Nasıl ya? Şimdi 2 kupam var. 2 kupam da. Hadi devam ediyoruz. Gelme bak, gelme gelme şuradan. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Oy oy oy. İyi kavga oldu. Nasıl? 0 kupam var ya. Acaba burada beklersem ne olur? Bekleyeceğim hepsini ölmesini bekleyene kadar. Öldü birisi. Aha, birisi daha öldü. Ay, gaz çıkmaya başladı. Gaz çıkacak. Bütün bu şeyleri almam lazım benim. Hayır, hayır. Gaz, gaz, gaz. Geliyor gaz. Birisi daha öldü. Ay, artık saldırmanın vakti geldi işte. Savaş, ikinci savaşçıymış. 7 kupam var. Şuna tıklıyorum. Al.
O yine oynuyoruz. Tamam, bundan daha iyi alabilirim. Elmas Kale'ye oynayacağız. Tamam. Hadi gelin. Saldırıyoruz. Bizimdir bunların hepsi. Alırız bu güllerin hepsi. Ya bizi sıfıra düşürdüler. Onların ne kadar var? Onların 3. Biz hangi rengiz? He, maviyiz biz. Hop kaç. Bunlar sıfır daha. Hı, elmas, elmas. Onlar biz aldık biz. Başkası almamış. Beni öldürmeleri lazım. Bay bay. Savaşmayacağım ben. Hop şurada varken onları kavga ederken ben yenisini de aldım. 5 biz 400. Çıkarsa alalım. Onur. 5, 4, 3, 2, 1 ve maç bitti. Na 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 ne? O, ah ah. O ikinci yıldız oyuncu benmişim. Hadi. Hop şuna da tıklıyorum. Bunu artık. Şundan onu alıyorum. Elmas. Elmas aldım arkadaşlar. Bence videonun sonu gelsin. Bay bay. Çünkü çok uzun zamandır kaldığım için. Bay bay bay.